Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Duygu'ya kaykay aldık. Duygu kaykay sürecek. Hadi binmeyi dene bakalım.
Ama bilemiyorum, korkuyorum.
Binebilirsin, ben tutuyorum hadi. Bak şöyle ayağımı tutayım. Tamam. Hadi elinden tutayım. Hadi bakalım. Oo! <laughs> Aferin, bak gidiyorsun. Ama çok yavaş gidiyorsun. Ay, dikkat et. Bak ona bineceksin. Bak şöyle. Bak bekle. Şöyle ayağını koyacaksın. Sonra kendini ittireceksin. Bekle ben elini... Oh! Ay Duygu var ya, komşular bize kızacak. <laughs> Hadi gel. Altımızda kimse yok neyse. Gel. Bekle, tutuyorum. Tutuyorum hadi. Bakalım. Dur bekle, bırak benim şeyimi. Bırak benim kıyafetimi. Dur bekle. İstersen ceketini çıkartalım, daha rahat yap. Çıkartalım ceketini. Getir bana ceketini. Allah. Yerlere sürttük. Hadi bakalım. Binmeyi dene. Hadi bak tutuyorum. Hadi hadi. <laughs> İnşallah düşmeyiz bu arada. Hadi binebilirsin ya. Binebilirsin. Ya da şey yapalım Duygu. Gel. Onun üstüne otur. Bak. Bunun böyle üstüne otur, öyle kaymayı dene bakalım. Kay bakalım, ayaklarını koy. Ben sana arkandan ittireyim hadi. Ayaklarını koy, ayaklarını koy. Bekle, gel bakalım birazcık şöyle çekelim. <laughs> Hadi ittiriyorum, ayaklarını koy. Oo, kendin mi gitmeyi? <laughs> Ay dikkat et Duygu, düşeceksin. Ama duvara vurma. Çok ses çıkıyor. Üstümüzde bebek var, rahatsız olur. Oo, aferin. Hadi şimdi iyice git bakalım. Hani ittireyim şöyle. Bekle, <laughs> kaykayı ittirdim yanlışlıkla. Ama ucuna oturma. Kalkar düşersin bak. Birazcık daha ortalarına git. Ortasına otur birazcık daha. Arkadaşlar bu arada bu bizim deneme videomuz. Birazcık daha Duygu. Oo Duygu. Bekle dur bekle, iteyim seni, bekle. Ayaklarını koy, arkadaşlara bak. İtiyorum. Bak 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 bana bak bana. Ellerini kaldır. Tamam, kendini ittir. Whee! <laughs> Arkadaşlar Duygu bunu deniyor. Bu arada videomuz da çok uzamasın. Görüşürüz diyelim biz size. Diğerki videoda Duygu iyice kaymayı öğrenir. Sizlere de kaykayı daha iyi bir şekilde yapar. Hadi Duygu. Hadi Duygu, görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda Duygu daha iyi kayacak. Hadi bir tane dur bakayım, kapak fotoğrafı çekeyim. Bir tane dur kaykayınla. Dur böyle kaykayında bana bak. Çekelim. Görüşmek üzere.